Arkadaşlar hepinize selam. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda takipçimin bana gönderdiği e, mesajda, e, Instagram üzerinden gönderdiği mesajda e, yeni e, karakter Gale karakterini çıkarma taktiğini deneyeceğiz arkadaşlar. E, bakalım ona e, ona çıkmış, ona çıkmış. E, inşallah bize de çıkar arkadaşlar. O bu taktiği denemiş ve e, Gale'yi çıkarmış. Biz de onun yaptığı taktiği deneyeceğiz. İnşallah bize de çıkar. E, bu arada arkadaşlar bilmiyorsanız e, oyuna yeni karakter geldi. Gale karakteri geldi. Daha sonra bir tane robot karakteri geldi. Ama e, ismi hala ismi belirlenmedi. E, Brawl Pass geldi. Kromatik Enderlik geldi. Gerçekten çok efso özellikler geldi arkadaşlar. Brawl Talk izlediyseniz e, eğer. Şimdi arkadaşlar karakter Gale taktikle çıkardığı, çıkartabiliyormuşuz. Ee, takipçim öyle diyormuş arkadaşlar. Bana gönderdiği mesajda, e, Instagram'da gönderdiği mesajda öyle diyor arkadaşlar. E, fotoğraf da atmış. Size göstereceğim hepsini. Gerçekten inanamadım. Yani çıkmış ona. İnşallah bize de çıkar. E, deneriz. İnşallah bize de çıkar arkadaşlar. E, siz de bu beni izledikten sonra e, yapın inşallah. Belki size de çıkar. Bakalım ona çıktıysa bize de çıkması gerekiyor. Hemen dediklerini yapalım. E, evet. <clears throat> Şimdi bakalım e, bana neler yazmış ve aynen deneyeceğiz arkadaşlar. E, bana şöyle yazmış arkadaşlar. Abi merhaba. Sana kutudan yeni karakter gel çıkarma taktiği vereceğim demiş. İşte kanıtı, bak ben çıkarttım demiş. İlk önce arkadaşlar adımızı adımızı değiştiriyoruz. Beyaz yapıyormuşuz. Tamam. Adımızı kartopu beyaz yapıyormuşuz. Ardından arkadaşlar rahatsızı rahatsız rahatsızı ve sohbeti sessize alıyor, alıyoruz. Yani dış bağlantıyla e, kesiyoruz. Sohbeti sessize alıyoruz. Rahatsız etmeyi de kapatıyoruz arkadaşlar. Sonra dili İngilizce yapıyoruz. Hemen dili İngilizce yapalım arkadaşlar. Şöyle nerede dil? Ayarlara girdik. Oradan dil nereden değiştiriyorduk? Heh, Türkçe. Onu İngilizce yapalım. İngilizce neredeymiş? Tamam. Dili de İngilizce yaptık. Bakalım şimdi ne yapacağız? <clears throat> Dili de İngilizce yaptıktan sonra ne demiş bize? Ee, hemen bakalım. Ee, nerede yazıyordu? Çıkaralım. Tamam. Ee, evet onu yaptık. Bir durun arkadaşlar. Bir durun. Video çekiyoruz. Evet. E, sessize alıyoruz. Çünkü bağlantıyı kestik. Tamam, İngilizce yapıldı. E, tamam. Brawl Talk İngilizce olduğu için arkadaşlar İngilizce yaptık. Ve şu an e, ilk olarak A B D'de çıkacak. Çünkü Brawl Talk İngilizce olduğu için, A B D'de yapıldığı için ilk olarak A B D'de çıkacak. E, sonra abi bak burası çok önemli demiş. Gale'nin patronu mister P ile varsa hesaplaşmaya hesaplaşma yok ise deneye gir ve iki robot öldür. Bizim neyimiz? mister P'miz yok değil mi arkadaşlar? Yok. mister P'miz yok. mister P ile maça gireceğiz. Ve iki robot öldüreceğiz. Hemen deneyelim arkadaşlar. Şöyle. Ulti açalım.
Evet, hemen üçüncü adamı öldürmeden hemen çıkalım. Aman aman ha, üçüncü adamı öldürmeden hemen çıkalım. Tamam arkadaşım, onu da yaptık. Artık hazırsın abi demiş. Bu arada Gale e, Apps olduğu için abi Spike, Crow ve Leon gibi zor çıkıyormuş. Öyle demiş takipçimiz bana gönderdiği mesajda. E, dene abi, ben çıkardım, sen de çıkarabilirsin diyor. İnşallah bize de çıkar. Ona çıkmışsa wow, vallahi bize de çıkacak inşallah. Ona çıkmışsa bize de çıkar. Hadi bakalım, gerekenleri yaptık. Ee, bize çıkacak mı? Büyük kutu açmaya, kutuları açmaya devam edelim. Kutuları açacağız, bize çıkacak inşallah. Ee, bu arada arkadaşlar bir bilgilendirme yapayım. Ee, Brawl Pass çekilişi yapacağım. Ee, onun için e, YouTube kanalımı takip edin, bildirimleri açın. E, takipte kalın arkadaşlar. E, hesap çekilişi olacak ve ardından e, turnuvalı, ödüllü turnuva olacak arkadaşlar. Bunlar için e, abone olmanız gerekiyor, bildirimleri açmanız gerekiyor ve pusuda kalmanız gerekiyor arkadaşlar. Discord'umuz da var. Oraya da gelebilirsiniz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bunları dedikten sonra arkadaşlar e, gerekenleri yaptık. Şimdi e, yeni karakter Gale'i çıkarma, çıkarmaya geldik. Kutuları açacağız ve yeni karakter Gale'i çıkaracağız inşallah. E, hemen deneyelim bakalım. Becerebilecek miyiz? Yani inşallah bize de çıkacak. E, çıkarsa yani çok efsane olacak. Havalara uçacağım gerçekten. Böyle bir şey yok. Daha gelmeden bize çıkması imkansız. Bakalım deneyelim. Ona çıkmışsa bize de çıkacak. Baktım ama inceledim resmini. Herhangi bir sıkıntı yok. İnşallah bize de çıkar. Hemen deneyelim arkadaşlar. Evet, ilk kutusunu açtık. Shelly çıktı. Pam çıktı. Evet, Bull artı beş. Darryl verdi on beş tane. Burada da yok. Devam edelim. Devam edelim. Bakalım ee, çıkacak mı bize? Hemen açmaya devam edelim. Küçük kutuları. Buradan da gelmedi. Büyük kutuyu da açalım. Evet. Evet. Bu arada arkadaşlar abone olmadıysanız abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı e, unutmayınız. E, çekilişler olacak. E, bunun için e, abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Hemen büyük kutular açmaya devam edelim. Küçük kutular açmaya devam edelim. Hızlı bir şekilde Leon geldi. Oo, sanki gelecek gibi. Evet, öyle içimde öyle bir his var. Gelecek gibi. Bakalım bize ne çıkacak. Arkadaşlar çıkarsa çok e, mutlu olacağım. Daha karakter çıkmadan e, bize gelecek. Evet. Onun yerine baş, eğer o olmazsa arkadaşlar bize ne versin? Crow versin, Spike versin, Sprout versin. Ona da razıyım. Ona da razıyım. Bakalım bize ne verecek? Ark takipçimizin denediği şeyi biz de deniyoruz. İnşallah bize de çıkar. Ona çıkmışsa bize de çıkması lazım. Hemen deniyoruz. Rosa. Bir kere de şöyle biraz stand, kutu kıssın biraz bakalım. Tap, dokun demek. Bekleyelim. Bekleyelim. Bekleyelim ve tıklayalım. Evet, iki yazdı. Evet, böyle devam edelim. Ee, bakalım neler olacak. Bekleyelim arkadaşlar. Bekleyelim. Evet, tap, dokuna, dokun, dokun demek. Tap tabii ki de dokunmadık. Üçüncü top dokunduk. Yine gelmedi. Bo geldi. Evet, hızlı şekilde açmaya devam edelim. Bakalım ne gelecek bize.
Arkadaşlar like atan herkese inşallah Efso çıkar. Bunu da dedikten sonra inşallah like atmayı unutmazsınız. Sizden ricam like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çekilişlerimiz devam edecek. Hadi be, hadi. Oo, Efso çıktı sandım ya. Çıktı sandım birden ya. Hadi be, ne olmuş o? Gel bakalım, haydi. Çıkacaksın. Çıkacaksın Supercell, haydi. Haydi Supercell. Supercell, yapma bunu. Supercell. Jeton katlayıcısı geldi birden. Kalbim küt küt atmaya başladı. Evet, çıkacak. Çıkacak. Haydi. Haydi. Her şeyi eksiksiz yaptık. Takipçimize çıktıysa inşallah da bize çıkacak. Bu arada arkadaşlar like atmayı yine unutmayınız. Hatırlatayım demek istedim. Evet, haydi. Yine gelmedi. sekiz taş kaldı. Evet, yine olmadı. Evet, hadi be, gelmedi. Büyük taşı açalım. Büyük kutuyu açalım daha doğrusu. Taş değil, kutu. Ve üç yazdı. Dynamike, Poco, Penny. Aa, buradan da gelmedi. Son altı taş. Bakalım ne gelecek. Olmasa Sprout çok güzel olur. Spike ya da Crow. Gel gelmese de o gelse çok güzel olacak yeni karakter. Hadi arkadaşlar çık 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 çık. Totem yapalım bakalım ne olacak. Evet evet. Aa, son üç taş takipçimiz nasıl çıkarmış hayret ediyorum. Acaba bizi kekledi mi? Bize oyun mu oynadı? Yani herhalde bizi kekledi. Bir fotomontaj, bir resim attı. Biz de yedik galiba. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere herhangi bir şey çıkmadı. Ee, yani gelmeyen bir karakter çıkması zaten imkansızdı. Biz de Murat arkadaşımızı engelleyeceğiz. Ee, Instagram'dan onu arkadaşlıktan atacağız. Bize bu yapılmazdı. Kabul etmiyorum arkadaşım. Bunu bana yapmayacaktın. Seni Instagram'dan engelleyeceğim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen böyle şeylere inanmayınız. Gelmeyen bir karakter çıkmaz asla. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Çekilişlerimiz devam edecek.